Vay canına çocuklar, şu pastaya bakın. Onu yemek istiyorum ya. Pastayı kesinlikle ben alacağım. Tişörtümde bir daire olduğunu görüyorsunuz. O zaman da pasta benim olacak. Pastadaki mükemmel düz daire. Sen yanılıyorsun. Aslında mükemmel kare şeklinde bir pasta baksana. Bende de her şey kare olması gerekiyor. Hayır, yuvarlak. Ya git geometriyi tekrarla. Ben de onu nasıl üçgenleştireceğimi biliyorum. Bana çok yakışacak. Bir dilim kesersek deneyebiliriz. O benim şeklime uyuyor. Dürüstçe yani her şey. Sam ve Phoebe tartışırken şimdi biraz doyacağım. Leziz. Sam, bir kez daha söylüyorum. Umarım sonuncu kez olur. Pasta kare. Zaten kimin umurunda ki? Onu yiyeceğim. Bu kadar. Bir ısırık daha fena olmaz. Phoebe, beni dinle. Pasta kare olamaz. Çünkü yukarıdan yuvarlaktır. Evet, ani kare, yuvarlak, kabus. Ama asıl önemli olan onu üçgen parçalarla ayırabilmem ve yiyebilmem. Oh, orada çocuklar ne yapıyor ya? Bunların hepsi pasta yüzünden mi? O benim pastam. Hayır, benim. Ah, dinle dostum. Eğer kelimelerle anlamıyorsan, pastamız nerede? Oo, ne kadar lezzetli. Ne oldu çocuklar? Her şeyi kurallara göre yaptım. Üçgen bir parça, tişörtüm üzerindeki üçgen. Çocuklar, bu pasta çok lezzetli. Herkese merhaba. Yeni meydan okumaya hoş geldiniz. Size bir paket var, alsanıza. Burada keskin acı bir Doritos cipsleri var. Eğlenceli ama kim yiyecek bunu? Sanırım bu benim için ama gülmeyin bana. Uf, tamam. Hadi açalım. Olamaz, çok acı bir şey. Bir dakika. Bunlar üçgen şeklinde. İster misin Andy? Ne? Nachos mu? Üçgen mi? Gerçekten benim için mi? Olamaz. Onlar çok acı ama. İşte Andy çok haksız. Şimdi baharatlı acı cips yiyecek. Anneciğim, ne kadar acı. Ama bir şeyler düşünmeliyim tabii ya. Bir dakika. Ver şunu bana. Her şeyi döküyorum. Harika bir fikrim var. Acı soslu üçgen cipslerden kocaman bir daire yapabilirim. İşte böyle sürüyorum ve birbirine yapıştırıyorum. Artık daire var, gördün mü? Ve artık bu senin için Sam. Al bakalım sevgili arkadaşım. Ne? Bunu ne zaman yaptın ya? Artık bu benim için gerçekten de. Tamam, hadi deneyelim bakalım.
Aman tanrım. Mümkün olan tüm sıvıları getirin. Yakında burada inanılmaz bir yangın çıkacak. Andy, Phoebe, iyi misiniz? Sam üzerinize ateş püskürdü resmen. İyi görünüyorsunuz ama sanki. Oo millet kusura bakmayın. Ama çok acı cipsti. Onu bir daha yemeyeceğim. Yoksa kesinlikle yıkacağım sizi. Tüm yiyecekler nerede? Garip. Ah işte bir şey geldi. Ve dahası ve başka bir şey de düşüyor. Aa, belki de lezzetli bir şey olur. Aa, bir şey gelecek mi? Neyse hayır. Pekala burada ne var? Vay canına bunlar pankek. Aa, onları ben yemek isterdim. Ama ben yiyeceğim çünkü yuvarlaklar. Onlar sadece benim şeklime uygunlar. Of, gerçekten de öyle. Ben bir dilim istiyordum. Bugün resmen ben çok açgözlüyüm. Şimdi en lezzetli pankeklerimi çilekli şurupla kaplayacağım. Ve mükemmel bir yemek hazır olacak. Aa, hazır. Tadına bakabilirim. Çok iyi, mükemmel akıyor. Vay canına, hayal edebileceğimden daha lezzetli. Kahretsin, bu yuvarlak pankeklerden ben de istiyorum. Aha, bir fikrim var. Bende kare bir kalıp var. Onun yardımıyla yuvarlak pankekleri kare şeklinde yapabilirim. Harika. Sam seni üzmek istemem ama yuvarlak pankeklerin artık kare oldu. Yani benimler. Şimdi mükemmel krem şantiyi kullanacağım ve harika pankek hazırlayacağım. Her şeyi ekledik ve deneyebiliriz. Baksanıza çok iyi oldu. Nasıl resim yapmışım? Sorun ne ya? Andy, gülmeyi bırak. Biraz krema düştü işte. Ama yine de bu pankekler çok lezzetli kaldı. Ah, delicesine lezzetli. Of, ben de pankek denemek istiyorum. Aa, Phoebe'de sonuncusu kaldı. Kareden bir üçgen oluşturmalıyız ve nasıl yapacağımı biliyorum. Phoebe, pankek nasıl kesilir? Yeşille mi yoksa kırmızıyla mı? Aa, bence kırmızıyla. Hadi bakalım. Öyleyse kesiyoruz. Şimdi üçgen pankekim var. Hepinizi kandırdım. <laughs> Bunu kesmeyi planlamıştım. Ah hayır, sanırım biraz abartmışım. Ama yine de pankekleri deneyebilirim. <laughs> Ne kadar lezzetli bir şey. Tamam, bakmayın öyle işte.
Bu sefer bize ne getirecekler acaba? Vay be, şuna bakın. Dondurma arabası bize geliyor. Güle güle dondurmacı. Vay be, bize ne kadar havalı dondurma bıraktı. Burada külahın içinde dondurma var ve üzerinde çikolata var. Ben de böyle bir dondurma istiyorum. Bana verin. Eğer onun kare olduğunu fark etmediysen o zaman benimdir. Senin sorunun bu. Oo, ben de denemek istiyorum çünkü bu dondurma çok yuvarlak. Ne? Ama bana ne kaldı? Bilmiyorum. Bu top yuvarlak, o yüzden benim olmalı. O zaman bu dondurmadan bana ne kaldı? Sadece külah mı? Oh, tamam, bunu da yiyelim. Ne yapabiliriz ki? Ama o kadar da kötü değil aslında. Dondurmayı çok severim. Özellikle de toplarla gelirse böyle. Aa, çok soğuk. Ne kadar lezzetli. Ama sanırım fazla soğuk olmaya başladı. <laughs> Benim de lezzetli bir çikolatam var. Çikolatadan daha iyi bir şey olamaz. Bu en lezzetli tatlıdır. Ve onu tamamen bitireceğim. Ben de neredeyse külahımı bitiriyorum. Aslında beğendim bile. Oh Phoebe. Yüzünün her tarafında çikolata var, bulaşmış. Ha, sen ne yapıyor orada? Sorun ne? Aman tanrım. Ben iyiyim. Dondurma sadece beni buz gibi yaptı. Ne tür bir dondurma? Aa, kaşıkta üçgen kaldı. Demek benimdir dostum. Ah, nefis. Bu sefer sizi nasıl şaşırtacaklar? Masada ne var acaba? Burada kesinlikle yeterince lezzetli yemek yok. Ben süper bir üçgenim. Bense daireliyim. Baksanıza popitim var. Ah, benim yapacak bir şeyim yok. Ama bir fikrim var. Bende lezzetli bir bavul var ve onun içinde mükemmel bir sandviç var. Gel bana canım. Ne kadar tatlısın. Hey, ne istiyorsun? Phoebe, yanılıyorsun. Sandviçin içinde ne var göster bakalım. İşte söylemiştim. Yuvarlak yiyecekler, domatesler, işte bu sucuklar kesinlikle hepsi benim olmalı. Tamamdır. Şimdi ise her şeyi bitirdim. Sandviçine geçebilirsin. Ah, ne kadar lezzetliydi. Of, eğer her şeyi bitirdiysen sandviçin kalanını bitirebilir miyim? Andy, sen ne istiyorsun? Hayır, benim kare sandviçim. Phoebe, arkadaşlarınla paylaşman gerekiyor, unutma. Ve üçgen sandviçler bana tam da uygun olacaklar. Ne kadar lezzetli. Bu kadar lezzetli olduğu için teşekkürler. Çok sevdim. Ama bunu kendim için yapmıştım ya, sizin için değil. Hepsini yediler. Of ya, peki ben ne alacağım? Kırıntılar mı? Videoyu sevdin mi? O zaman kanala abone ol ve beğenmek tuşuna basmayı unutma. Arkadaşlarınla paylaş ve yakında görüşürüz. Güle güle.